Havran narı, Havran'ın topraklarında yetişen bir tarımsal ürünümüz. Narımız sulak ortamlarda, kaliteli topraklarda yetiştiği için deve dişi nar olarak pazarlarda çok güzel satışa gelen bir nar türümüzdür. Şu anda da hasat zamanı. Şu anda hasadımız devam etmektedir. Ovamızda, meyve bahçelerimizde ve sulak olan tüm kırsal mahallelerimizde nar yetiştiriciliği vardır.
Nar bölgemiz için üretilen meyve gruplarının içerisinde olmazsa olmazlardan.
Yaklaşık 3-4 çeşidimizle Hicaz narı, kuzu dişi, deve dişi ve karanar denilen yöresel isimleri ve literatür isimleriyle de birlikte narlarımız bölgemizde hasat sezonunda şu anda. Narla ilgili ilçemizdeki üretim tahmini olarak kapalı bahçe şeklinde 182 dekar civarında kapalı bahçemiz var. Bunun haricinde yine genelde bizim yöre halkımız bahçe kenarlarını nar olarak değerlendirdiğinden bu 500 dekarlara kadar çıkabiliyor. 21 bin civarında da toplam ağaç varlığımızla üretimimize çiftçilerimiz devam ediyor.